Merhaba. Arayüzümüze global dil olan İngilizce dil seçeneği ve Türkçe dil seçeneğini ekledim. Giriş diyorum. Giriş yaptım. Anlatmak istediğim şey KML analizi nasıl yapılıyor? KML analizi ile ilgili yapılacak işlemleri anlatacağım. Geliyoruz buraya. KML analizi istiyorsanız zaten kendiniz koordinat almalısınız. Yaklaştım şöyle. Geldim. Artık nerede istiyorsanız manuel izlek oluştur kısmını şu şekilde anlatayım bir. Burada arkadaşlar taranacak alan piksel olarak verilmiş. Kare şöyle yapıyorsunuz. Şu şekilde küçük tutayım. Size bu şekilde bir çerçeve çıkartıyor. Bu çerçeveyi koyduğunuz yerden bu çerçeve alanı kadar tarar. Şunu da şöyle alayım. Bakın mesela burayı tarayacağım. Burayı tam ortada koymak istiyorum. Bu şekilde bıraktım. Tıkladım. Bastım boşluk tuşuna. Taramaya başladı. Tarama işlemi bittiğinde kendisi duracak zaten. Evet, tarama işlemini bitirdi. Dikeyde de aynı şekilde arkadaşlar. Geldim. Koydum buraya. Bastım boşluk tuşuna. Dikey olarak taramaya başladı. Dikey taramayı da yaptık. Yatay tarama da aynı şekilde. Geldim buraya. Bastım boşluk tuşuna. Yatayda taramaya başladı. Daire de aynı şekilde. Daireyi tıklarım. Geldim. Taramak istediğim yerin üstüne bastım. Bu işlemler bitti. Şimdi şöyle yapayım. Ben hemen şurada bir alan tarayayım. KML analizinin nasıl yapılacağını anlayalım. Şunu bir kaydedelim. İptal. Şuradan yatay. Hatta şöyle biraz daha küçültelim. Çabuk bitsin işlem. Geldim yine buraya. Ortaladım. Bastım taramaya. Yatay olarak tarasın. Tarama işlemini bitirsin. Tarama işlemini bitirdi. Tarama işlemini bitirdikten sonra artık manuel izlek kısmıyla bir işimiz yok. Kapattık. Bunu kaydedelim şuraya.
1 2 3 olarak kaydettim. KML olarak dışarı atacağım. Farklı kaydet 1 2 3 KML. Tamam. Şimdi bununla da işimiz bitti. KML analizi yapmak istediğimizde arkadaşlar yapmamız gereken tek şey yine dosya yolunu seç diyoruz. 1 2 3 KML'yi seçiyoruz. KML analizine başla diyoruz. Bakın sizin burada gelip bu site üzerinden herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Zaten işlemleri bu site üzerinden kendisi otomatik olarak yapıyor. DAT dosyasını oluşturuyor. Siz sadece analizin sonucunu bekliyorsunuz. Siteyi kapattım. KML analizine başla diyorum. Analize başla dedim. Şu anda gitti. Site üzerine dosyayı yükledi. Dosyayı yükledikten sonra DAT dosyasını oluşturdu. DAT dosyasından sonra bize bu şekilde sonucu verdi. Hemen şöyle yapalım. Şuradan da koordinata gitmesi için bir KMZ oluşturayım. Bir diyeyim buna. KMZ'mi kaydettim. Bir KMZ'ye git dedim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya kendisi geldi. Yani KML analizinde sizin DAT dosyası oluşturmanıza, herhangi bir siteye girip o verileri işlemenize gerek yok. Direkt KML olarak da bu şekilde analiz yapabilirsiniz. DAT dosyası olarak daha sonra yine aynı şekilde burada bakın 1 2 3 DAT olarak çıktı. Gelirim ben burada. DAT dosyasını seçerim. Genelde analiz yaptım ya. Gelirim buraya. Giriş tünel derim. DAT analizine başla derim. Çünkü bu bir DAT dosyası oldu artık. DAT analiz sonucunu da bu şekilde bana verir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada DAT sonucunu da bana verdi. Bakın bu şekilde çıktıyı aldım. Ne var burada? Hiçbir şey. Şurada bir şey vermiş ama benim için önemli değil. Çünkü herhangi bir şey değil o. Bakıyorum hatta. Evet. Arkadaşlar kullanımı bu kadar basit. Dediğim gibi geliyorsunuz. KML dosyasını buradan çıkartıyorsunuz. Artık nereden alıyorsanız. Dosyanın yolunu seçiyorsunuz. Bu şekilde KML analizine başla diyorsunuz. Tek yapmanız gereken sonucu beklemek. Bu kadar. Manuel izlek kullanımı ve KML analiz kullanımını anlattığımı düşünüyorum. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.